Kaç saat uyku normaldir? Uyku sağlığımız için en az beslenme ve egzersiz kadar önemlidir. Peki kaç saat uyku normal kabul edilir? Aslında bu süre yaşa ve bireysel farklılıklara göre değişir. Yetişkinler için ideal uyku süresi genellikle 7 ila 9 saattir. Biyolojik olarak insanların uyku süresi temelde 3 farklı gruba ayrılır. İlk grup az uyuyanlar. Bu kişiler yaklaşık 6 saat uyku ile kendilerini dinlenmiş hisseder. İkinci grup normal uyuyanlardır. Genellikle 7-8 saatlik uyku onlar için idealdir. Üçüncü grup ise çok uyuyanlardır. Tam anlamıyla dinlenebilmek için 9 saatten fazla uykuya ihtiyaç duyarlar. Biyolojik olarak ihtiyaç duyduğu süreden daha az uyuyan kişilerde dikkat dağınıklığı, unutkanlık, sinirlilik ve bağışıklık zayıflığı görülebilir. Biyolojik ihtiyacın üzerinde uyumak ise depresyon, enerji düşüklüğü ve diğer sağlık sorunlarıyla ilişkili olabilir. Önemli olan yalnızca uyku süresi değildir. Uykunun kalitesidir. Uyku kalitesindeki bozulmalar depresyon ve anksiyete gibi psikiyatrik hastalıklarla ilişkili olabilir. Kendi uyku ihtiyacınızı tanımak ve uyku kalitenizdeki değişiklikleri fark etmek önemlidir. Düzenli uyku ruh sağlığının ve beden sağlığının temel taşıdır.